Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet ilk ürünümüz 4'lü mutfak yağı ve baharat şişesi 157 lira. 3 parça mermer görünümlü seramik baharat kapları 590 lira. Manuel Baskes pratik el robotu 249 lira. 4 adet şeffaf plastik depolama kutuları 228 lira. Bayan kabartmalı örgü düz yeşil yazlık rahat elbise 210 lira. 360 derece dönen 3 katlı makyaj organizatörü 520 lira. Erkekler için kontrast renkli yazlık rahat şortlar 225 lira. 3 katlı asılı sepet püsküllü ev dekorasyonu 386 lira. Karaca bone 24 parça 6 kişilik yemek takımı 2900 lira. Bone 24 parça 6 kişilik yemek takımı 3100 lira. Bone 24 parça 6 kişilik yemek takımı 3100 lira. Ayaklı lüks altılı kahve yanı su bardakları 99 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sıvı yağ şişesi yağdanlık yağlık seti 119 lira. Tep, kişilik 3 parça çiçek, desenli yatak takımı, 322 lira. 2 adet, erkek hakiki deri kemer, 172 lira. Bayan, moda zarif pantolon, dar kesim tayt, 130 lira. Çift, kişilik 3 parça polar, baskılı çarşaf seti, 214 lira. Emaye fırın çift tepsiyle yuvarlak, davul fırın 2 yıl garantili, 1463 lira bayan, siyah bağcıklı bilek botları, 338 lira. Cahya, porselen 32 parça kahvaltı takımı, 1499 lira. 28, santim boyutunda lava, döküm çok amaçlı tencere, 448 lira. 28, santim boyutunda metal saplı lava, döküm ızgara tava, 295 lira. Güral, Porselen Alfa 51, Parça Yemek Takımı, 2599 lira. Bayan, Kaymaz Kalın Tabanlı, Kısa Topuklu Bot, 344 lira. Katmanlı Depolama Raflı, Bilgisayar Masası, 393 lira. Seramik, Çay Potu Seti, 1100 lira. Altılı, Paket Saplı Cam Kahve Kupaları, 186 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2800 lira. Küçük, Avrupa tarzı şeker kavanozu, 370 lira. Altın, çerçeveli lüks çay bardağı seti, 370 lira. Dörtlü, lüks banyo havlu seti, 405 lira. Lüks, kırmızı deri kadın toto çantası, 190 lira bayan, çiçek desenli rahat volan, detaylı pijama elbise, 233 lira. Çift, kulaklı döküm kare, tava ızgara tavası, 561 lira. 1 adet, büyük oval cam kapaklı, çift kulplu borcam, 254 lira. Bardak, kapaklı ve hala saplı çelik termos, 155 lira. 1 adet, saplı halat dokuma çamaşır sepeti, 162 lira, arkadaşlar önümüzdeki hafta, bin marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz, mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 1 adet, plastik çiçek vazosu, 81 lira. 6 adet, şık cam bardakları, 165 lira. 6 parça, seramik çay kahve seti, 477 lira. Renkli açık ön ceket çiçek desenli askılı elbise 163 lira. Çift kişilik polyester fermuarlı panelin nevresim takımı 374 lira. Karaca 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı 2999 lira. Lüks seramik 24 parça 6 kişilik yemek takımı seti 1699 lira. 3 çekmeceli banyo zemin dolabı 624 lira bayan, şık fermuarlı ön kısa kollu buluz, 144 lira. 3 katlı, katlanabilir çekmeceli, ayakkabı dolabı, 612 lira. Bir Çift zarif şık yeşil çiçek, 4 yapraklı yonca küpe, 250 lira. 12 parça, kahve fincan seti, 790 lira. 5 adet, dikdörtgen banyo havlusu, 195 lira. Bayan, kalın topuklu sandalet, 250 lira. Bayan yüksek esneklik kısa spor pantolon 227 lira. Ş Seramik çay seti 6 fincan, çaydanlık tepsisi 845 lira. Döner baharat kutusu 390 lira. Simbo salça et kıyma makinesi 3 yıl garantili 1410 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere bayan, düz renkli file, ayakkabı, 310 lira. Bir adet, mobilya şişirilebilir yastık, 110 lira. Çift, kişilik çiçek desenli pomponlu, nevresim takımı, 400 lira. Bayan, yüksek topuklu kaydırma sandalet, 215 lira. Büyük, kapasiteli seramik çorba ve salatası, 175 lira. 4 adet, papatya çiçek tasarımlı, inci zincir bilezik toplamı, 244 lira. 5 parça, banyo seti, 200 lira. Dikdörtgen, parlak beyaz gümüş renk zigon sehpa takımı, 525 lira. Karaca, 6 parça tencere seti, 1150 lira. Şafır, üçlü tava seti 18-22-26 santim, boyutlarında toplamı, 599 lira. Bayan, kısa kollu günlük tişört, 149 lira. 4 adet, banyo aksesuar seti, 376 lira. Çakıl, kaymaz banyo paspası, 50 lira. Doğu porselen, luna kırmızı 6 kişilik kahve fincan takımı, 345 lira. Gözlü bayan bisiklet yaka tişört, 181 lira. 8 adet, yumuşak el yüz havlu seti toplamı, 344 lira. 6'lı, Paşa Bahçe mini kase seti, 210 lira. Şşt, tasarım yürüyüş spor ayakkabı, 250 lira. 1 adet, vakarlı battaniye çift taraflı, 348 lira. 3 katlı, siyah ahşap kitaplık, 124 lira. Özkent üçlü granit tencere takımı seti 1090 lira. 6 adet, hava geçirmez gıda saklama kabı toplamı, 271 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 299 lira. Altılı, porselen sufle ve fırın kek kalıbı, 120 lira. Ahşap kulplu, metal servis tepsisi 37 santim boyutunda, 140 lira. Altı adet, özel zümrüt çorba kasesi, 14 santim boyutunda tanesi, 84 lira. Madame, koka yemek tabağı 20 santim boyutunda tanesi, 94 lira. Emaye, çaydanlık takımı, 399 lira. Altılı, makarna kase seti tanesi, 112 lira. Saf pamuklu, düz vakarlı kare havlu seti tanesi, 70 lira. Dörtlü, seramik kase seti, 319 lira. Altılı, siyah mermer desenli gold kapaklı baharat takımı, 300 lira. Yüzü, saklama seti, 145 lira çiçek, desenli modelin duvar saati, 175 lira. Seramik, güveç yumurta kızartma tavası, 690 lira. 3 kapaklı kayar raflı ayakkabılık, 1050 lira. Waffle, tava 26 santim boyutunda, 199 lira. Wok tava, 150 lira. Granit basık, tencere pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 299 lira. Çerezlik, meyve şekerlik standı 150 lira. Evet bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.